Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntı karşısında haklarınızı bilmeniz için başlattığımız günlük hukuk eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bugün polis hangi durumlarda kimlik sorabilir? Polise kimlik göstermek zorunlu mu? Haklarınız nelerdir? Tüm bu konuları ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Eğer İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde yaşıyorsanız gün içerisinde birçok kez polis tarafından durdurularak G B T uygulamasıyla karşılaşabilirsiniz. Normal şartlarda hukuken polisin sizi durdurarak kimliğinizi kontrol etmesi için polisin tecrübesine ve içinde bulunan durumdan edindiği izlenime dayanan sizin için suç işleyebileceğinize dair makul bir şüphe, somut bir durum olması gerekir. Kimlik sorma işlemi sırasında memurun kendisinin polis olduğunu belirleyen belgeyi size göstermesi zorunludur. Polis tarafından kimliği sorulan kişi de bir kimlik belgesi göstermek suretiyle kimliğinin belirlenmesini sağlamak zorundadır. Peki kimliğim yanımda yok. Şimdi ne olacak? Kimliğinizin yanınızda olmaması suç değil. Bu esnada önemli olan sizin kim olduğunuzun belirlenmesidir. Yani kimliği sorulan kişiye kimliğini ispatlaması hususunda gerekli kolaylığın gösterilmesi gerekir. Polis üzerinde kimliğine ilişkin bir belge bulunmayan kişinin örneğin evini veya iş yerini telefonla aramasına izin vermek suretiyle bir yakını vasıtasıyla kimlik belgesinin getirilebilmesi için yardımcı olmalıdır. Kimliğiniz yok. Yakınlarınıza da ulaşarak kimliğinizi ispat edemiyorsunuz. Bu durumda kimliğiniz belirlenene kadar gözaltına alınabilir, hatta tutuklanabilirsiniz. Kanun süreklilik arz edecek, fiili durum ve keyfilik oluşturacak şekilde durdurma işlemi yapılamaz der. Bazen her meslekte olduğu gibi polislik mesleğinin içerisinde de görevini kötüye kullananlar, keyfi kimlik talep edenler olabilir. Elbette polis denetlemelerini yürütmelidir. Ancak bunu kişi hak ve özgürlüklerini kısıtlamadan yapmalıdır. Şayet polisin keyfi bir işlem yaptığını düşünüyorsanız bulunduğunuz bölgedeki Cumhuriyet Başsavcılığına görevi kötüye kullanma nedeniyle suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir. Abone olarak bizi takip edebilir, açıklamada bulunan WhatsApp hattımız üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Huzur ve sağlıcakla kalın.